MyCryptoRadio Haber.
ABD'de 2020 yılının Aralık ayında Binance'la ilgili açılan bir soruşturmanın detayları şimdi ortaya çıktı. Reuters'ın ulaştığı belgelere göre ABD'li federal savcılar içinde CEO Changpeng Zhao'nun da olduğu şirket içi iletişimlerle ilgili belgeleri borsadan talep etti. Reuters'ın haberinden bir süre sonra açıklama yapan CEO Changpeng Zhao, bugün yine bir regülatör tarafından bir kripto para şirketine yapılan taleplerle ilgili haberler görüyoruz. 2020'de bizim gönüllü olarak yaptığımız bir bilgi paylaşım talebidir bu. Bu konular regülatörler karşısında güven kazanmak için önemlidir. Attığım mesajlar zaten yarı yarıya da kamuya açıktır dedi. Asya'nın en kalabalık ülkelerinden biri olan Endonezya'da hükümet resmen bir kripto para borsası açılacağını ilan etti. Ticaret Bakan Yardımcısı Jerry Sambuaga açıklamasında her gerekliliği tamamlayacağız, prosedürler neyi emrediyorsa, hangi adımın atılması gerekiyorsa onu yapacağız. Acele etmeyeceğiz. Planımız geçen sene başlamaktı ama olmadı. Bu gecikme çok da önemli değil. İşimizi ne kadar sıkı tuttuğumuzu gösteriyor. Bir borsa açmanın bazı hazırlıkları var. Hangi kurumun ya da bireylerin kaydolacağına bakmamız gerekiyor. Saklama konusundaki teknik hazırlıklarımız var dedi. ABD medyasının büyük finans kanalı CNBC'nin ünlü programcısı Jim Cramer, kripto paralar ve hisse senetlerindeki düşüşün tamamlanmadığını belirtti ve satış önerdi. Cramer şu anda kripto ve hisse senedi almayın, hatta meme hisseleri de satın almayın. Yeterince düştükten sonra büyük bir zıplama fırsatı gelecek dedi. Sadece spekülatif yatırımların değil, iyi ve güçlü yatırım araçlarının da düşeceğini belirten Cramer, şu anda her şey kötü görünüyor. Fed kötü yatırımların yanında iyilerin de düşmesine neden olacak. Ancak spekülatif varlıklardan çok büyük bir arınma olmadığı sürece düşüş bitmeyecektir dedi. ABD'nin en büyük ve aynı zamanda en çok vergi alan eyaleti olarak bilinen Kaliforniya'da eyalet senatosu ve meclisi kripto para odaklı şirketlerin lisans almasını zorunlu kılacak bir yasa tasarısına onay verdi. Tasarının vali tarafından imzalı onay alması halinde ise Coinbase ve Ripple gibi şirketler de bu uygulamaya tabi olacak. Yasa tasarısının hazırlayıcısı olan meclis üyesi Timothy Grayson, Kaliforniya artık sorumlu inovasyon için bir yol oluşturmaya hazırlanıyor. Tasarının kabul edilmesi, meclis ve senato üyelerinin de sağlıklı bir kripto para ekosisteminin basit önlemler alındığı takdirde gelebileceğine inandığını gösteriyor dedi. Electronics Hub tarafından yapılan bir araştırma sonucunda dünyanın en çok nefret edilen kripto para uygulamalarının tam listesi yayınlandı. Bu verilere göre Twitter'ın eski CEO'su Jack Dorsey'nin sahip olduğu Block şirket tarafından yönetilen Cash App uygulaması ABD, Kanada ve Brezilya dahil olmak üzere 29 ülkede en çok nefret edilen uygulama seçildi. En nefret edilen kripto para uygulamaları arasında ikincilik koltuğunda ise BlockFi yerini aldı. Listenin 3. sırasında sürpriz bir şekilde dünyanın en büyük kripto para borsası Binance, Türkiye, Kazakistan, Danimarka'nın da içerisinde yer aldığı toplamda 11 ülkede en nefret edilen kripto para uygulaması olarak seçildi. Türkiye'de ise kullanıcıların topa tuttuğu nefret edilen uygulama olarak Uphold borsasına ait uygulama seçildi. Electronics Hub şirketi bu araştırmasında insanların belirli uygulamalar hakkında ne düşündüklerini öğrenmek için belirlenen uygulamalarla ilgili bir grup coğrafi etiketli tweet'i ve uygulamalara Play Store, App Store benzeri yerlerde verilen puanları analiz etti.
Bir dönemin en büyük Bitcoin borsası konumunda olan ancak 2014'te iflas bayrağını çeken Tokyo merkezli şirket Mt. Gox'un Ağustos sonunda yapılması planlanan yaklaşık 140 bin Bitcoin'lik geri ödemesi bir kez daha ertelendi. Platformun web sitesinde yayınlanan en son belgesinde atama ve benzeri kısıtlama referans döneminin mahkeme tarafından kabul edildiği, 15 Eylül'de başlayıp belirsiz bir tarihte de sona ereceği belirtildi. Bits Twitter'dan yaptığı açıklamada mütevelli heyetinin henüz ödeme yapmaya hazır olmadığını belirtirken bir KYC sürecinin olacağını, ödemelerin nasıl yapılacağının açıklanmasının ve banka hesabı verilerinin toplanmasının gerektiğini bildirdi. En yüksek hacimli NFT pazar yeri OpenSea Ethereum Merge güncellemesi sonrasında yalnızca iş kanıtı Proof of Stake sistemine yükseltilmiş NFT'leri destekleyeceğini açıkladı. NFT platformu yaptığı açıklamalarda yumuşak bir geçiş için hazırlandıklarını belirtirken bazı sorunları öngöremeyebileceklerini ifade ederek geçiş aşamasında geliştiricilerle iletişim halinde olacaklarını söyledi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 18 lira 21 kuruştan alıcı bulurken euro ise 18 lira 14 kuruş seviyelerinde. Gram altın 993 lira, çeyrek altın 1597 lira, yarım altın 3194 lira ve tam altın ise 6388 lira. Gümüşün gramı 10 lira 35 kuruş, Brent petrol 93 dolar 15 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.